5'tir 5 5 adım. Bu şimdi oldu mu?
Ben de. 5'tir 5 5 adım.
Tamam.
Hızlı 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 hızlı.
Ya hadi.
Aa, geç alta.
Gel buraya, gel buraya.
Kaç geçsin alta arkadaş. Sen alta geçiyorsun.
Alta geçiyorsun. Geçmek Aynen oğlum.
Sen ne dedim? Ağacın orada duracaktın.
Herkes
kural yok ki sen başladın ki istediğin yere gidebilirsin.
Hayır.
O birinci için geçerli.
Birinci için bir şey denmedi ki.
Gel gel ağlama gel ağlama gel ağlama. Ağlama.
Ağlayan oynamasın.
Ben sana dedim seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim.
İnşallah.
Şalkala biraz şöyle.
Ne geldi?
Şarkı söyleme.
Aa bir dakika göster kameraya göster.
Göster abi. Şarkı söylemek.
Bir arkadaşlar
abi, Müslüm Baba'dan bir affet dinleyebilir miyim?
Yoldan geç. Hayır canım yoldan geçen birisine söyleyeceğim.
Abi
Tabii canım. Yoldan. Ya.
Hızlıca söyle de.
Evet.
Ne söyleyeceğim?
Neyi söylersen söyle ya.
Müslüm Baba'dan affet söylesin abi.
Ben şey yap.
Tamam bir telefon verin.
Telefon
Azeri Bülbül neredesin canı söyler. Sen Ankaralısın biraz.
Neredesin?
Herhangi bir şarkının nakaratını söyle ya. Bir şarkının nakaratını söyle.
Şu ablalara söyle bak. Abla dinler seni.
Abla. Niye söylesin abi? Ablaya git sor.
Tabii canım.
Herkesin
orada var. Arkadaşlar dinleyebilir. Abla kaçıyor. Ya hayır arkadaşlar.
Aa şuradaki arkadaşlara söyler ya.
Şarkı aç.
Aynen şimdi
Şuradaki topluluğa gidiyorsun. Size bir konser vereceğim. Bir dakika dinler misin beni diyorsun.
Söylüyorsun.
Evet.
Ne söylesin?
Dinlemek ister misiniz?
Ne söylesin?
Pompalamasyonu söylesin.
Ya Müslüm Hayır.
Pompalamasyonu söylesin.
Bombalama. O ne lan?
Pompalamaz.
Bu benim misyon.
Aa gel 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 gel.
Şu an okey. Oo.
Hadi bakalım.
Hadi hadi Yasin.
Hadi Yasin.
Sen yaparsın.
Yasin'im. Aslan.
Abi bu kavga sebebi.
Gel. Bak arkadaşlar var.
Aa burada da arkadaşlar var.
İsterse otur köpeğe söyle.
Köpeğe söyle.
Köpeğe söyle.
Niye köpeğe söyleyeceksin? Abilerimize söyle.
Köpeğe söylesin.
Aa köpeğe hakaret.
Hayır.
Hayvan hakları.
Hayır.
Köpek şarkı diyor. Köpek kardeş.
Ama
abi böyle şarkı söyleyecek dinler misin? Eyvah dinlerlermiş.
Abi
Şarkı da bak.
Hadi.
İlçede ikinci.
Yüksek sesle, yüksek sesle.
Helal olsun. Hadi.
Pompalamasyon, bu benim misyon.
Ama biraz bağırarak.
Biraz bağır bağır.
Oğlum şarkı gibi, şarkı gibi.
Okuyor mu? Olur mu böyle bir şey?
Şiir olarak.
Arkadaşlar duyun.
Aa bak.
Pompalamasyon, bu benim misyon. Affedecek istemez doğuştan hazır füzyon. Vav vav vav.
Ya öyle.
İyi tamam hadi. Rezil olacak kadar oldu.
Şu an ne yapıyoruz? 5 adımdan mı devam ediyoruz?
Devam etmeniz lazım da oyunu bilmiyorsunuz ya, 6'ya geç.
6'ya geçin.
6'ya mı? 6 ne?
6'dır 6.
Söylemiyorum hadi.
Onda şu şekilde Değil mi?
Tekme vuracağız değil mi?
6'dır 6 göte balta sapı.
Tamam.
6'dır 6 göte balta sapı.
6'dır 6 göte balta sapı.
6'dır 6 göte balta sapı.
Tamam.
6'dır 6 göte balta sapı.
Vurdum bu arada.
Bacağıyla vurdu.
Ya vurdu.
Tamam. 7'dir 7 ne?
Bak sen atlama yok.
Babanın tarlası.
Ya abi oraya nasıl atlanır ya?
Burayı geçecek, burayı mı geçecekler?
He.
Aynen.
Oradan atlayıp buraya geçeceğiz. Tamam
Şahbaz oldu.
Tamam, ilkinden geçemiyorlar.
Neresiydi orası?
Mavinin bu tarafına geçeceğiz lan. O kadar
Nerede o çubuk?
Burada,
Ha burada. Atlanabilir mi? Atlanabilir.
İnşallah.
Tamam, gel.
Üstünden atlayarak mı yapacağız bunu?
Aynen.
Yok lan.
Orası şu an bunu mu geçeceğiz?
Yok, direkt buradan zıplayarak. Aynen öyle. Tamam hadi gel.
O tarafa buraya atlayacağız.
Buradan.
Buradan mı?
Hayır,
Hocam buradan mı buraya atlayacağız?
Fark etmez.
Buradan atlayalım buradan
Aynı şey. Oradan atlayın daha iyi olur.
Gel oradan
Oraya geçeceğiz herhalde, ben anlamadım.
Geçeceğiz mi?
Tamam çubuğu
Şu an öyle bir şey demiyorlar ki.
Şu çubuğun
Hocam çubuğu geçmeye mi çalışacağız?
Maviye geçme.
Kameraman Bey hile deniyor. Hayır, hayır, rüşvet falan.
Hayır, rüşvet ve bilmem
Rüşvet var. Ben dürüst bir...
Tamam hadi atla ya, boş ver ya.
Benim ben kuaför.
7'dir 7 yıldırım gibi geçti. Atla. Hele şükür.
7'dir 7 yıldırım gibi geçti.
7'dir 7 yıldırım gibi geçti.
7'dir 7 yıldırım gibi geçti.
Bravo.
Oo, helal olsun be.
7'dir 7 yıldırım gibi geçti.
Sonradan çıktı.
Tamam. Ne?
Nasıl?
Buradan.
Nereden çıktı?
Ucu buradan çıktı.
E tamam.
Şöyle şuraya bastı.
Tam sınır almadık.
Oğlum buradaydı lan.
Vara bakalım, vara gidelim.
Say say.
Vara bakalım.
Yok yok sayıyor, 7 tane sayıyor.
Erman Toroğlu'nu çağırın varda bir.
7 adım say.
Arkadaşlar
Bakma ya, direkt elini at çek.
Elini at.
Eline, evet. Her şey çok güzel. Bakalım neler var. Bakalım neler Ne hissediyorsun?
Kutumda büyük hissediyorum.
2 tane var.
2 tane almışım.
Birini geri bırak.
Bu ne? Tokat.
Tokat.
Bir dakika.
Aa, gel bakayım.
Allah gözünü seveyim sağlam mı?
Of, eli güzel dur. Yüz suratını kaçırsan bir daha vur.
Arkadaşlar öğretmenimiz bir tokat atacak. Cezalı.
Güzel olur bak, Bedo'ya vurduğun gibi.
Abi bir dakika nefes alayım bir. Tam vurmadan önce.
Bedo'ya vurduğun gibi.
Helal lan diyor.
Sen ne yaptın abi?
Kafaya ne oldu?
Tamam şimdi 7 adım
Bu arada o tokatı yiyen Allah belanı.
Lan gel gel. Al. Sınırdan başla.
Arkadaşlar.
Kulaktan güzel bir çınlama.
Diyor ki arkadaşım bunun ayağı çok büyük diyor.
E şu an eve yok. Ben de sıkıntı yok.
Evet. Sen yerine geçiyor.
Bir dakika ben attım.
Ben hayır. Kardeşimiz sana vurarken ben arkama hazırlanmıştım.
7'dir 7 yıldırım gibi geçti. İnşallah atlayamaz.
Köpek saldırısı yapıyor.
7'dir 7 yıldırım gibi geçti.
7'dir 7 yıldırım gibi geçti.
Oh be. Oh be.
8. Doğru söylüyor. Öyle gibi gezeceksin şu şekilde.
Ben yine normal pozisyon
Gezdin ya. Bir döneceksin sonra ebeye göstereceksin tek mi çift mi diye. O söyleyecek.
Ne yapacağım?
Bilirse Tek mi çift mi tuttuğunu şey yapacak.
Tek mi çift mi anlayamadım.
Bana böyle arkasından gösterecek tek çift olduğunu.
He.
Sen tahmin edecek. Bilirsen ebe o olacak. Bak hem tek hem çift. Çift için ayaklar birbirinden ayrılmayacak bu şekilde. Çift atlamak isterseniz. Tek isterseniz de bu şekilde. Ayaklar birbirinden biraz açılırsa alt alırım.
Hadi bakalım. Bir arkadaş, cesur bir arkadaş
Ne diyeceğim ben şimdi 8'de?
8'im seksek dünyayı gezsek tek çift.
8'in 8 dünyayı gelsek.
Yok abi gel. Değil. Değil. 8'im seksek dünyayı gezsek tek çift.
Geç.
Bir dakika ne yapıyorsun ya?
Alta geç.
Ya ceza çek. Ben bu gerizekalı. Ne oldu ki?
Oğlum ayağın açıldı, açılmayacak.
Böyle durdum, böyle oynadı sadece. Yok biraz. Açmadı da. Yani Hayır.
yok açılmadı göz.
Açıldı açıldı.
Kamerayı aç. Kamerayı aç.
Sütyen ha herhalde.
Ha sütyen. Dilencilik. Ben dedim bir kere bitti.
Hayır alacağım para olur böyle.
Para yoksa paraları.
Ya başka yere gideceğim ya. Ekmek parası ya 2,5 lira ya 5 kişiye çıkar herhalde.
Ya ekonominin suçu hepsi yani.
Ya 1 lira 1 lira 1 lira.
Ya 1 lira ya 1 lira 50 kuruş da olur çocuklar ya.
Para olsun yeter.
Sizden rica ediyorum.
Ucu Anadolu'daki öğrenci
Arkadaşlar öğrenciymiş 50 kuruş istiyoruz.
Güzel Gel bir şey diyeceğim.
Ya 50
Tek duruş yapıp 50 kuruş istersen veririm.
Haydi helal be.
Tekrarla.
Tek duruş yapıp 50 kuruş istersen
Tamam.
Şu pozisyon. 50 kuruş ver lan direkt.
Bir daha bağır duymadım.
50 kuruş ver lan direkt. Hadi.
Adam gibi çevir lan şunu.
Sizi mi bekleyeceğim ya?
<laughs> Bravo.
Hadi ama.
Teşekkür ederim.
Helal olsun. Parayı ver.
Bunu da benden
Yok yok abi. Abi yok yok abi.
Ama tam senin kalem geldi ha.
Sen de kal. İyi eğlenceler abi.
Lütfen.
Yok abi ya, iyi eğlenceler sana.
Kararsın. O zaman YouTube'dan görüp lütfen beni destekleyin. Sevinirim.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Çok teşekkür ederim. Oh, teşekkür ederim. Çocuklar tekrar teşekkür ederim sizlere.
Nasıl güzel?
İdare eder bayağı iyi ama. Bu güzel. Bu güzeldi, bu tam bana göre bir şeydi.
Şey yapıyor.
Bu arada Sike'nin videosunu çektiler, git bence onları
Şeyler.
Hadi yat, yere yat.
Ya.
Hocam 8'den devam mı?
Arkadaşlar sigara molası istiyor, karar sizin.
Aynen bir şey.
Tamam, olur olur.
Abi şimdi Coca-Cola'nın senin sponsorun olması lazım.
Para almıyormuşuz.
Senin ondan para alman lazım.